Cevdet Bey.
Ha.
Hayırdır, ne aranıyorsunuz böyle?
Marika bir parça vardı şöyle, çok değerli bir parça. Yani kıymeti değil ama manevi değeri fazla, onu bulamıyorum ya.
Allah Allah, düşmüştür belki.
Yok yahu, dünden beri elimi sürmedim ben. Burada duruyordu. Yok, yok, yok. Yer yarıldı, yerin dibine geçti sanki.
E belki buraya düşmüştür bakalım.
Yok Marika, bakmadığım yer kalmadı diyorum, sen hala bakalım diyorsun. Yok, şuradaydı, gözümün önünde duruyordu.
Allah Allah, e nereye gidebilir?
Esin geldi, çocuğa gösterdim. Ya size çok zahmet oldu gerçekten. Bakabildiniz mi? Ne? Yapma ya. Hırsızlıktan sabıkası mı varmış? Ne zaman? Hapis yatmış. Ay çok teşekkür ederim ya. Size de büyük zahmetler verdik. Estağfurullah, estağfurullah. E, çay içmeye de beklerim. Bakın Marika Hanım da burada, onun da çok selamı var. Beklerim, saygılar, saygılar. Çok çok teşekkürler.
Hırsız mıymış?
Sabıkası varmış, bir kere hapiste yatmış ya.
Ah, demek ki geçmişinde kara bir leke var imiş çocuğun. Yanlış anlamayın. Ben demiyorum ki bugün de aynı şeyleri yapacak. Ama derim ki siz bir konuşsanız çocukla.
Şimdi benim direkt onunla konuşmam doğru olmaz. Çünkü Şevkat aracı oldu, o kefil oldu. Önce onu arayayım da onun bir bilgisi olsun yani.
Peki. Hay Allah.
Merhaba Cevdet Bey amca.
Merhaba Şevkat, hoş geldin. Gel otur, geç. Yavrum şuradan bize iki çay kap gel hadi.
Tamam abi.
Şevkat, seni çağırdım çünkü durumu önce sen bil istedim. Bugüne kadar bu dükkandan hiçbir şey kaybolmadı. Yalnız bugün çok önemli bir parça çalındı. Benim emniyetten çok sevdiğim bir aile dostum var. Ona rica ettim, sağ olsun araştırdı. Ya bu çocuğun sabıkası varmış. Daha önceden bir hırsızlık olayı olmuş. Senin haberin var mıydı böyle bir şeyden?
Vardı Cevdet Bey amca. İstiyorsan ben bir kulağını çekip sorayım.
Yok şimdi o yaptı demiyorum, günahını almayalım çocuğun. Bilmiyorum ama bu gelene kadar hiç böyle bir şey yaşamadım ben.
Şimdi Cevdet Bey amca, işin aslı şu. Bu Serkan eskiden bir eşeklik yaptı. Ama o zaman daha çok küçüktü yani. Çocuk haklı. Zaten sonra çok pişman oldu. Ben biliyorum yani. Hani cezasında yattı, çıktı. Hani zaten cezanın da amacı bu değil midir? Yani yaptığımız hatalardan ders çıkarıp onları tekrarlamamak. Ya ben bu çocuğa güveniyorum. Zaten güvenmesem getirip sana tavsiye etmem bu çocuğu. O yüzden senden ricam, sen şimdilik bu çocuğu işten falan çıkartma da. Hani ben ona bir ara bir yoklama çekeyim, olur mu?
Yo yo, devam etsin işi, devam etsin böyle. İnşallah sen haklısındır. Senin dediğin gibi olur.
Eyvallah.
Getir yavrum, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
O zaman ben dükkana geçeyim Cevdet Bey amca.
Tamam. Peki. Hadi iyi günler Şevkat.
Sağ olasın, çay için.
Sağ ol canım.
Serkan, bir ara benim dükkana bir uğra koçum, olur mu?
Tamam abi.
Hadi kolay gelsin. Serkan bugün dükkanda bir antika parça kaybolmuş. Cevdet Bey her yeri aramış ama bulamamış. Çalındı diyormuş.
Yok abi, vallahi ben bir şey almadım.
Yok, yanlış anlama. Ben sen aldın demiyorum.
Demiyorsun tamam da böyle durumlarda ilk kim suçlanacak? Tabii ki ben. Ne deseler haklılar. Ama benim haberim yok gerçekten.
Tamam koçum, sen gözünü dört aç. Tamam, hiçbir şeye takılma. Sadece işini yap.
Tamam abim.
Hadi fırla.
Sağ olasın.
Yani Cevdet Beyciğim olacak iş midir yani? Bugüne kadar bu dükkanda en ufacık bir şey kaybolmadı. Ne zaman ki bu çocuk geldi bir şeyler böyle uçuşmaya başladı.
Tamam da Marikacığım, Şevkat toz kondurmuyor çocuğa. Ben bu çocuğun her şeyine kefilim diyor.
Ya nasıl olur Cevdet Beyciğim? Nasıl kefil olabilirmiş? Çocuğun sabıkası var. Telefonda konuşurken söylediniz siz.
Evet ama çocuk söz vermiş Şevkat'e. Tamam abi demiş, yaptım bütün bunları ama ben pişmanım demiş. Hayatı temiz bir sayfa açarak yeniden tertemiz bir şekilde başlamak istiyorum demiş. Şevkat de inanmış, ne yapsın?
Hadi canım siz de.
Marikacığım, canım hani kahve içecektik? Merhaba.
Ah çok özür dilerim Gülperi Hanımcığım. Tamamıyla unuttum. Yani sohbete dalmışsınız. Hemen geliyorum. Siz gidin geliyorum hemencecik.
Tamam, ben Selami'ye kahveleri söylüyorum, bekliyorum seni.
Tamam tamam. Siz, e, bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz dediğim gibi sakın ihmal etmeyiniz bu konuyu, çok önemlidir. Tamam. Dükkana bekliyorum kahveye.
Geliyorum.
Tamam.
Afiyet olsun.
Hadi. <laughs>
Görüşürüz.
Başlıklı maymun.
Kazım.
Tarla faresi.
Miçoğlu.
Evet. Ha.
Lan! Oğlum para yok.
Nasıl yok ya? İyi baktın mı?
Oğlum gel kendin bak, görmüyor musun burada para yok. Parayı ben buraya koymuştum, para yok. Ne yaptın, göz kulak olmadın değil mi lan Üzeyir?
Ya ama yeter artık, burama kadar geldi kardeşim. Ben de bir insanım, etten kemikten yaratılmışım. O dükkana mı bakayım, buraya mı bakayım? Nedir yani bu Allah'ını seversen? Buraya kimse gelmedi ki, yabancı kimse yok yani. Bir Ludmila vardı. O da bizden birisi, Osmanlı bir kadın yani, oldu gitti. Cevdet Bey'in çırağı geldi buraya, boşları bıraktı gitti. Hem sen neden parayı yanında taşımıyorsun ya?
Ha oldu. Sana soracağım. Sana soracağım değil mi? Ben kaç yıllık esnafım lan burada. Balat'ın simgesiyim lan ben. Siz yokken ben vardım. Parayı niye yanıma almışmışım?
Almam tabii lan parayı yanıma. Niye almıyorum? Çünkü ben o parayı yanıma aldığım zaman kardeşim yeni bir borç kapısı açma riskim çok yüksek benim.
Kardeşim e, balıtı simgesim kısmını bir yana açalım şöyle.
Kes bak kes.
Senin totemin mi var ya?
Üzeyir, asabımı bozma. Gerçekten ümüğünü sıkarım senin ha. Totem motem değil oğlum. Esnaflık tecrübesi edindim ben bunu kendime ya.
Ha, tecrübelisin çok belli. Parayı aldılar gittiler. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benden zırnık işlemez. Bende para yok. Bitti. Borç morç veremem kardeşim. Onu sana söyleyeyim yani ha.
Ee, sus benim asabımı bozma bak. Sus ümüğünü sıkacağım şimdi.
Selami.
Ha abla.
Marika Hanım dükkanına bize iki kahve getirir misin?
Ablam beş dakika hazırlarım getireyim de bir ince sıkıntım var onu bir çözeyim ya.
Ne oldu?
Ya benim kasaya bu toptancının parasını koyduydum, parayı çalmışlar.
Aa, aa! Yaklaş, yaklaş. Demin Marika Hanım'la Cevdet Bey konuşurlarken duydum. Cevdet Bey'in dükkanında da hırsızlık olmuş.
Ne diyorsun?
Ya o alınan çıraktan e, şüpheleniliyor. Sabıkalıymış o.
Bir de sabıkası var.
Ya ya aynen öyle. Bana bak benden duymuş olma ama yani bunu Şevkat getirmiş oraya.
Şevkat, aa aynen, aynen. Ben gideyim o zaman bir Şevo'ya sorayım bu mevzuyu.
Sor sor. Neyse sen benden duymuş olma. Hadi git kahveleri getir.
Tamam, tamam abla.
Hadi hadi.
Zaten hiçbir şeyi senden duymuyoruz Allah'tan. Hep böyle, hep böyle.
Ah, ama nerede kaldı bu Selami?
Ay Marikacığım ben size söylemeyi unuttum. Selami'nin kasası soyulmuş.
Bak yoksa bizim için... Yani diyorum ki nasıl olmuş bu iş? Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Yani tabii o da e, şey değil belli değil. Ha günah almak da olmaz.
Acaba Cevdet Bey'i mi arasam, ne yapsam?
Bebişim, Cevdet Bey amcanın oradan antikalar uçmuş. Senin bu çocuk hırsızmış.
Kim dedi kardeş?
Gülperi abla.
Yok öyle bir şey. Ben o çocuğa kefilim.
Ama yani kardeşim şimdi sen buraya bir tane eleman alıyorsun. Hırsızlıklar da aynı zamanda oluyor yani. Bilemiyorum şimdi çocukta yani bir sıkıntı olmasın. Bak kimleri sokuyorsun mahalleye yani.
Lan oğlum o kanalı zorlamayın. Bak o çocuk temizlendi artık. O değil.
Yani Gülperi abla biraz emin konuştu kendinden şimdi yani. Biz de gelelim bir soralım dedik sana son dakika gelişmeleri nelerdir diye.
Oğlum çocuk geldi bana dert yandı la. Sabıkalıyım diye kimse iş vermiyor dedi. Hata yapmış, dersini almış. Şimdi yeniden temiz bir sayfa açmak istiyor ya. Ya bu kadar pişmanlık yaşayan bir insan aynı hatayı bir daha yapar mı?
İyi de kardeşim bu çocuk geldi geleli iki tane hırsızlık mevzusu var. Bunu nasıl açıklayacaksın Şebo?
Hiç.
Oğlum beni hasta etmeyin la. Bu çocuk temiz diyorum, uzatmayın.
Ya güzel kardeşim, benim canım yanmış, benim paramı çalmışlar ya. Ne yapalım şimdi biz yani Allah'ın hakkı üç deyip bekleyelim mi çocuğun bir hırsızlık yapmasını da? Bu nasıl bir şekil ya?
Aha bak bebe mesaj atmış. Abicim ben hırsız değilim, geride bıraktım. Ama işte yakamı bırakmıyor. Sizi inandıramam ben masum olduğuma. Sana söylemiştim böyle oluyor. Aranızda kalıp sizi daha fazla rahatsız etmemek için gidiyorum. Hakkını helal et.
Sa sa sa. Parsayı topla ondan sonra da hakkını helal et. Ya götürdü götüreceğini be. <laughs> Ha.
Muamele, hep muamele.
Dur lan arıyorum bebeği dur.
Ha, açmaz ki. Açmaz oğlum. Ben olsam açmam. Ha.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Kapalı.
Ya ne haber? Yürü hadi. Kolay gelsin.
Lan nereye vuracağım ben?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.